Kesinlikle bil ki, yaratılışın en yüksek gayesi ve fıtratın en yüce neticesi Allah'a imandır. İnsanlığın en yüksek mertebesi ve en büyük makamı Allah'a iman içindeki marifetullah'tır. Cinlerin ve insanların en parlak saadeti ve en tatlı nimeti o marifetullah içindeki muhabbetullah, yani Allah sevgisidir. Ve insan ruhu için en halis saadet, insan kalbi için en saf sevinç, o muhabbetullah içindeki ruhani lezzettir. Evet, hakiki saadet, halis sevinç, şirin nimet ve saf lezzet elbette Allah'ı tanımakta ve onu sevmektedir. Onlar bunlarsız olamaz. Cenab-ı Hakk'ı tanıyan ve seven ya potansiyel olarak ya da bil fiil sonsuz saadete, nimete, nura ve sırlara erişir. Onu gerçekten tanımayan, sevmeyen, hadsiz manevi, sonsuz bedbahtlığa, elemlere ve evhama düşer. Evet, aciz, miskin bir insan şu perişan dünyada, avare insanlık içinde, neticesiz bir hayatta, sahipsiz, koruyucusuz bir halde, bütün dünyanın sultanı da olsa kaç para eder? İşte insan şu avare beşer içinde perişan ve fani dünyada sahibini tanımazsa, malikini bulmazsa, ne kadar çaresiz ve sersem olduğunu herkes anlar. Eğer sahibini bulsa, tanısa onun rahmetine sığınır, kudretine dayanır. Korku ve yalnızlık hissi veren dünya, o insan için bir seyir yerine döner ve bir ticarethane olur.